Yer neresiydi söyler misin?
Şu.
Akan grubu.
Cevap bulamaz.
Bir de isim verdiği bir broşür okuyan kişiler sorular. Hangisinden cevap bulamaz? Şunu yapmış mıydın? Kontrol ettin mi?
Kontrol edeyim.
Evet. Doğru.
Bu da evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Öğrencimizin bir sınıf değişikliği oldu.
Hı hı.
Güzel bir çalışması var. İstekli, programlarına çok güzel uymaya çalışıyor. Aslında biraz yavaş yavaş ilerliyoruz çünkü daha yeni ders çalışmayı öğreniyorlar.
İnşallah.
Güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Hı.
Tabii evdeki durumunu da merak ediyoruz. Neler yapıyor, nasıl bir süreç geçiyor?
Şöyle, evde de azim gösteriyor, çalışmaya çalışıyor.
Hı hı.
Çalışmaya çalışmaktan ziyade bayağı bir çaba gösteriyor. Hani yenilgiyi hazmedemez.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Başarılı olmayı çok ister okulda. Daha sonra direkt dershaneye geliyor. Dershanede de zaten yeme ihtiyacı da eve gelmiyor.
Evet.
Onu dershanede karşılıyor. Bu açıdan şanslı. Hı hı.
İyi geleceğine inanıyoruz açıkçası. Şimdi oradaki arkadaşlarıyla birlikte güzel çalışmayı yürütüyor.
Hı hı.
Tabii bu süreç içerisinde bireysel ve grup etütlerini de pazartesi günleri eklemeye çalışacağız.
Hı hı.
Ben derste çok aktif, derse katılımı falan çok iyi. Anlamadığı yerleri soruyor, dersini dinliyor, not tutuyor. Bu yönünü çok seviyorum. Onun dışında biz zaten sınav sonuçlarını falan bakıyoruz.
Hı hı.
İhtiyaç duyduğu konularda yardımcı oluyoruz etütlerle falan birebir çözüm, soru çözümü olarak. Yani Liven'den memnunum, bu şekilde devam etsin.
Dersi dinlemeyi çok sever. İnşallah başaracak. <laughs>
Yok, sessiz bir öğrenci ama anlamadığı yerleri soruyor.
Hı hı.
Yani o konuda çekinmiyor.
Hı hı.
Mutlaka gelip gösterir, soru sorduğumda hocam bunun cevabı bu mu falan diye soruyor.
Evet.
Değinmeye başladılar. Programlarında eklemeye başladık ve öğretmenlerimize de çözdürmeye başladılar. O bizim için çok değerli.
İnşallah, inşallah. O da istiyor. İnşallah daha başarılı olacak sayenizde.
İnşallah hep birlikte. Tülay Hocam yine sosyal dersine giriyor.
Hı hı.
Evet, zaten ablası Yağmur'un da İnkılap Tarihi öğretmeniydim.
Evet.
Livencim 7. sınıftan beri kursumuzun öğrencisi.
Hı hı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Kazanlı'da açtığı kursumuzun ilk mezunları.
Evet.
Abla kardeşin Öğretmenler Günü'nde beni aramaları, her şey için teşekkür etmeleri, bu Mersin Büyükşehir Belediyesi çatısı altında öğrencilerimizin kalbinde, hayatlarında yer edindiğimizi göstererek beni ve tüm Mersin Büyükşehir Belediyesi adına çok mutlu etti.
Rica ederim hocam.
C'nin bilincinde. Yani ders sonrasında değil, en iyi şekilde öğretmeni dinleyerek öğrenileceğinin bilincinde ve motivasyonu oldukça yüksek bir şekilde dersi dinler. Eksik öğrenmelerimiz olabiliyor. Bunların telafisi için ben dersi anlattıktan sonra akıllı defter ve soru bankaları aracılığıyla çocuklarımızın eksik öğrenmelerini tespit ediyorum.
Ederim.
İnkılabımız çok güzel. Geçen yıl sosyal bilgiler dersi de güzeldi. Herhalde abla Yağmur'a çekmiş. Yağmur da böyleydi çünkü.
Yağmur, evet.
Aynen. Ben Livenciğimin bu istikrarlı çalışmasıyla, bu verdiği emekle gerçekten güzel bir liseyi kazanacağına yürekten inanıyorum.
LGS hazırlık kurs merkezlerimizde öğrencilerimize alanında uzman branş öğretmenlerimizle derslerine yardımcı oluyoruz. Belediyemiz tarafından ücretsiz olarak 6 branş soru bankası dağıtılıyor ve çocuklarımızın farklı soru tiplerini görmelerinde daha fazla soru çözmelerine yardımcı oluyor. Aynı zamanda yine ücretsiz olarak dağıtılan yaprak testleri öğretmenlerimizin her konu bitiminden sonra çocuklarla birlikte çözümünü gerçekleştiriyor ve konunun daha fazla pekişmesini sağlıyor. Bu bağlamda bu süreç içerisinde yine belediyemiz tarafından 20 adet yapılacak olan ücretsiz denemelerimizin birkaçını gerçekleştirdik. Bu deneme sınavları gerçek sınav modunda yapılarak öğrencilerimizin optik kodlama, zaman yönetimi, sınav esnasında stres ve kaygı yönetimini nasıl başarmaları gerektiğini detaylı olarak anlatıyoruz. Aynı zamanda konu analizleriyle birlikte çocuklarımızın birebir ya da grup etütlerini belirleyerek çocuklarımızın derslerine destekte bulunuyoruz. Bununla birlikte öğrencilerimiz okuldan geldiklerinde ilk olarak yemeklerini yiyorlar, karınlarını doyuruyorlar ve derslerine daha odaklı bir şekilde başlayabiliyorlar. Aynı zamanda belirli periyotlarda bizler veli toplantıları gerçekleştiriyoruz kurumumuzda. Ama sadece kurumumuzda veli toplantısı gerçekleştirmiyoruz. Öğrencimizin yaşam alanını da merak ettiğimiz için veli ziyaretleri de gerçekleştiriyoruz. Bu veli ziyaretlerinde öğrencilerimizi daha yakından takip edebilmek, aile işbirliğini de önemseyerek bu süreci verimli bir şekilde geçirmeyi hedefliyoruz. Bugün de Liven öğrencimizin yanına geldik, çalıştığı ortama baktık. Aynı zamanda Bu süreç içerisinde aileye bilgi verdik ve öğrencimizi detaylı olarak bilgilendirme yaparak bu sürecin nasıl geçeceğine dair görüşmelerimizi yaptık tüm branş öğretmenlerimizle birlikte. Bu noktada veli ziyaretlerimiz bizim için çok çok değerli, çok çok önemli. Çünkü hem aile işbirliği içerisinde öğrencimizi daha aktif bir şekilde tutabiliyoruz. Öğrencilerimize yönelik farklı motivasyon çalışmaları yapıyoruz. Sosyal aktiviteler gerçekleştiriyoruz yine belediyemizin bünyesinde. Örneğin bir mercan gezisi düzenledik, bilgi yarışması düzenledik, artı olarak sinema etkinliği yaptık. Yani sadece bu veli ev ziyaretleriyle birlikte değil, tüm alanda öğrencilerimizle birlikte bu süreci geçiriyoruz.
Evime yakın olduğu için birinci tercihim oldu. İkincisi büyük kızım başladığı zaman ki kursun ilk açıldığı sene başladı benim kızım. Yani memnun kaldım. Başka bir yere gerek duymadım. Onun açısından işte Yağmur öğretmenlerini çok sevdi. Öğretmenler çok sevgi gösteriyor. Takıldıkları yerleri hiç çekinmeden sorabiliyorlar. Rahat bir ortam sağlıyorlar. İkinci sınıftan itibaren buradaki kursa başladı. Hala devam ediyor. Aktif bir şekilde çalışmasını sürdürüyor. Takıldığı yerleri hocalarına sorabiliyor. Yani ben çok mutluyum bu konuda. Hani şöyle söyleyeyim, öğretmenler öğrenciyle birebir ilgili. Onun haricinde benim çocuğum dershaneye gitmediği zaman haberim oluyor. Hani bir aile ortamı içerisindeyiz. Maddi açıdan tabii ki bize çok büyük bir desteği oluyor. Öyle söyleyeyim. Her açıdan her şeyde bize katkı sağlıyor. Vahap Başkanımıza ben buradan çok çok teşekkür ediyorum. En başta çocuklara, kız öğrencilere çok büyük desteği olduğu için yaşlı genç ayırt etmeden her türlü sosyal faaliyetlerde elini uzatıyor. Bundan dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Okulda anlamadığım konuları da burada anlıyorum yani pekiştiriyorum daha çok. Bir de test kitapları var. Test kitaplarında da daha çok işime yarıyor normal yayınlardan. Yani diğer soru bankalarından daha çok işime yarıyor. Daha çok test var. Daha çok yani yeni nesil sorular soruluyor. LGS'ye daha iyi hazırlanıyoruz. Her dersin soru bankasını veriyor ve her hafta veya her ayda bir deneme oluyoruz. Denemeler de işimize yarıyor. Yani sıralamamı öne alabiliyorum, yani daha çok iş yapıyorum. Hoca bize sevgiyle yaklaşıyor. Çok iyi anlatıyorlar, sevgiyle anlatıyorlar. Öğretmenlerin çalışma ortamımı görmesi beni çok daha mutlu ediyor. Yani biliyorlar nasıl ders çalışıyorum, nasıl sınavlara hazırlanıyorum. Ortamı görüyorlar, ona göre davranıyorlar. Yani ona göre ders programı veriyorlar, ona göre çalışıyorum.